Bak paşam, bak paşam. Yerim ben seni ya. Küçük kurbağayı söyleyelim mi? Küçük kurbağa. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kırmızı balığı söyleyelim mi? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kayıkçının küreği fış fış eder yüreği.